Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte ilk kez beş bin takım gücümle maç yapacağım ve benim takımım da beş binler kulübüne girmeyi başardı. Öncelikle arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. beş binler <laughs> seviyesine ulaşanlar lütfen ama lütfen yorum yapsın. Ben sonunda başarabildim ve beş bin seviyeye kadar ulaştım ve bunun için gerçekten ama gerçekten çok mutluyum. Şimdi hedefim de arkadaşlar eFootball kısmında Ee, çok özür dilerim, ee, yanlış girdim. Mağaza kısmında bir tane oyuncu var ki bu oyuncu kesinlikle ama kesinlikle almak istiyorum. eFootball puanları kullan diyor. yirmi bir bin dört yüz elli puanım var ve buradan Van Basten istiyorum abi. Tek istediğim oyuncu Van Basten. Şimdi arkadaşlar şuraya bir kısa bir şekilde bakacağım. Ee, ayrıntılar kısmına gireyim. Ayrıntılar kısmına gireyim. Daha yetmiş bir günüm var arkadaşlar. O yüzden her türlü şekilde Van Basten'i alacağım ama etkinlik gelmesi lazım. Yapacağımız etkinlikten de şöyle bahsedeyim. eFootball etkinliği, promosyon etkinliği var. Fakat Worldwide e, Club Challenge'ı oynamayacağım. Open Challenge'da bir gol atabileceğim şu mücadeleyi yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden desteklerinizi de bekliyorum. Ee, biraz rank kassam aslında fena olmaz. Yani bir bin dört yüzlere, bin beş yüzlere bir globale kadar gelebilsem fena olmaz ama bilmiyorum arkadaşlar. Şu anki konumum çok da iyi değil ama gene de bir şansımızı deneyeceğiz. Kadroyu göstermeyi unuttum. Kadroyu biraz sonra göstereceğim. Ee, videolara ilgi göstermeniz gerekiyor. İlgi gösterdiğiniz takdirde ben de sizlere güzel içerikler üretebilirim. Bugün bir tane daha video atmaya çalışacağım ki umarım onu da başarabilirim. Takım derecemiz bin iki yüz otuz. Bu takım derecemiz bizim için kıymetli. Umarım devamı gelir diyelim. Milano'yu seçmişiz Ayaz Game Tr olarak. Bağlantı durumu kontrol ediyor. Bu arada Efsane Legends top açılımı videosu yapacağım ama ne zaman yaparım bilmiyorum. Bağlantı durumu kontrol edilsin. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. beş bin takım gücümle ilk maçım. Gel abi, hiç fena değil. Ee, yapacağın tek şey bir adet gol atmak. O bir gol adeti de attıktan sonra bin kırk üç, bin kırk üç derece geldi. Bir takımı bir değerlendirelim. Ee, onda dört bin beş yüz yirmi Lewandowski dört iki bir üç, e, dizilimiyle oynuyor. Mbappe, Ronaldo, Messi, işte De Bruyne, ofansif orta sahada Maradona var. Dost pozisyonunda Rijkaard, e, stoperler Maldini, işte, e, unuttum, De Ligt, sol bek Alphonso Davies, sağ bek Trent Alexander-Arnold, kaleci ise galiba Donnarumma'ydı ve doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz, hatta tüm özellikleri doksan dokuz olan bir kaleci. Dediğim gibi abi bir gol bize yeter. Yani yapmak istediğim şey tek bir gol atıp yirmi beş bin G P'nin sahibi olmak. Çok güzel bir top açılımı yapmayı da düşünüyorum.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
Milano versus Beşiktaş Akyazı stadı gözüküyor. Bir türlü değiştiremedik. San Siro olması lazımdı oranın.
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game. The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
Ve maça Mbappe ile başladık. Keşke forma numaralarını düzeltelim.
The car parks are full.
Mbappe. Uy, Casemiro faul.
Milan have a free kick.
Faul'e başladılar. Problem değil. Maçın henüz başıydı zaten. Hiçbir şekilde problem değil. Bir knuckleball. Duran topları e, tamam. Onu deneyen oyuncu var mıydı ya? De Bruyne mi atıyordu? Bilmiyorum abi, deneyeceğim şansımı.
Yok olmadı. Çok yüksekten atmam lazımdı onu abi. Trent. Top bizde mi? Yok bizde değil.
Evening, albeit from an unexpected source.
Messi. Leva'ya Leva.
They say that your front lads should be that first line of um, of stopping the opposition.
Rijkaard. İyi bir kesişi bu arada. De Bruyne. Ronaldo. Faul.
Ronaldo has withdrawn there, it's foul.
Yani üst üste frikikler çok ilginç. Bir frikik daha yakaladık. Pozisyonu tekrar izleyebilecek miyiz? İzleyemedik ama olsun. Ekran değiş. Duran toplar. doksan dokuz De Bruyne mi Rijkaard mı? Rijkaard olsun hadi bakalım. Rijkaard ne deniyor bilmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim ya. Frank Rijkaard biraz üstten.
And he's lifted it over.
Kötü bir düşünceydi. Frank Rijkaard.
Rijkaard cannot really be faulted for having a go.
Daha iyisini yapabilirdim ya.
He's usually more capable.
Acaba uzun mu oynamayı seçecek, kısa mı? Kısa oynadı. Van Dijk. Uzun oynar. Bak klasik ha.
Van Dijk keeps that long.
Klasik şaşmaz bu. Maldini. Ondan Trent'e Trent. Messi. Kötü yere kullandım. Mbappe. Top bize gelir.
Messi.
Paul Pogba'ya. Pogba. Dediğim gibi top bize gelir. Maradona'ya. Maradona.
Maradona brings the ball forward.
Çok güzel Mbappe. Ondan da güzel pas Messi'ye doğru. Messi. Mükemmel bir gol. Lionel Messi'den.
Listen, the big names earn their reputations for pace.
Lionel Messi. Çok güzel geldik.
Have a habit of making them pay.
Messi'nin şu kartı da fena değil.
Here we are, early stages.
Güzel bir gol.
He struck one and he looks hungry for more.
Atla demiştik ama.
That is just remarkable.
Ya kusura bakma kardeşim.
The amount of play they got on that.
Harbiden kusura bakma ama çok güzel bir goldü.
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
Virgil van Dijk.
That was thumped.
Ya bu bir uzun top oynama hastalığı diyeceğim. Ya ben de oynarım abi.
Besiktas trail at this early stage.
Sorun değil de.
Now, will they respond?
Ronaldo. Ronaldo.
Gets away from his opponent.
Cristiano Ronaldo ya. Ronaldo, Ronaldo. Çok iyisin de hata yaptım.
Ronaldo got a charge on the left.
Benim biraz daha sola çekmem lazımdı. Çok iyi. De Bruyne'ye, De Bruyne'den iyi pas.
De Bruyne.
Gelmedi Ronaldo. Şimdi Alphonso Davies'e. Davies. Pası çok güzel. Rijkaard'a. Rijkaard yandan dışarıda.
No, he's
Mükemmel bir oyun diyebilirim. beş bin takım gücümle ilk maçım demiştim.
It was achievable, Peter, but it needed his best.
Takım gücü çok önemli değil abi. Oynattığınız oyuncuları ya kullanabilmek önemli, öyle diyelim. Ki bu oyuncuların e, bazılarının da form durumu düşük vardı.
Clip it forward.
Trent çok iyi yere, Ronaldo, Ronaldo.
He's got a big chance!
Uy, gol olsaydı var ya, yediğim en güzel gollerden bir tanesiydi.
That was venomous.
Ama yemedik. İşin en iyi yanı o. Bu arada ikonlar daha mı fazla puan veriyor bilmiyorum. Bir deneyeceğim ama. Mbappe. Güzel, Maradona gelir mi? Gelmedi ama. Orada Trent Alexander-Arnold'un koşması lazım. Messi.
Davis.
Alphonso Davies uzun mu oynayacak? Hata yaptı.
He gets past his man.
Çok iyi yere Messi'ye doğru. Messi. Harika pas. Mbappe kaçırmaz.
Shapes to shoot!
Mbappe kaçırmaz.
It's in!
Kankam Mbappe kaçırmaz.
Through Boca.
iki sıfır.
They have done it again.
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that one.
Van Dijk. Hata gene.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just be assured, and that was a good example.
Maradona ve De Bruyne. De Bruyne. Alphonso Davies.
Great contact, and the keeper had very little chance.
Abi o topu alamazsın ya. Dona. Hata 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 hata.
Milan take a two-goal lead.
Gökhan hata yer yok. De Ligt.
Should be comfortable from here on in. Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
Maldini. Alphonso Davies. De Bruyne. Güzel pas. Ronaldo'ya. Ronaldo.
Surely they'll manage one or the other.
Ondan tekrardan Davies'e. Davies. Ronaldo kaçacak. Güzel ara pası.
He's got options out wide.
Tekrardan Ronaldo'ya. Ronaldo. Mbappe. Messi olmadı. Tekrardan Messi'ye gelmedi. Ronaldo çok rahat oynuyorum abi. Kasmadan oynuyorum şu an.
Let down by a lack of accuracy.
De Bruyne. Rijkaard. Gol gelir.
And it's Maradona.
Maradona'ya. Maradona'dan Messi'ye. Messi. Messi.
Gone for it!
Yandan dışarıda. Topu biraz, topu diyorum.
Oh, nearly.
Oyuncunun konumunu biraz daha sola yaklaştırsam üç sıfır olacak ama e, bunda biraz e, beceriksiz kaldığımı ifade edeyim.
Give it a fair old crack, and he encouraged to step up again.
Thibaut Courtois. Top rahat bizde, rahat bizde, rahat bizde. De Bruyne. Rijkaard. Tekrardan Rijkaard. Messi'ye. Uy, gelmedi ki De Bruyne'ye. Bir şeyler deneyecektim oysa ki Ronaldo.
That's been won straight back.
İyi pas gelmedi. Casemiro önde baskı.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Asensio. Çok iyi yere gönderdi Ronaldo'ya doğru.
Yeah, the idea was right.
Ronaldo hata yapar.
The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Hata yapar da ben niye baskı yapmadım anlamadım. Çıktık ama ilk yarı bitti. Hatalı oynadım. Rahat oyun oynuyorum. altmışa kırk yedi şutum var.
First half to a close. First half compared to their expectations.
Mete'ye karşı çok ama çok rahat bir oyun. beş bin takım gücüyle oynadım.
Straightforward. They've got themselves into a very good position.
İlk maç fena bir iş ortaya koymuyorum.
So why here?
Ama dediğim gibi takım gücü önemli değil. Oyuncuların form durumu, kondisyonları ve sizlerin onu kullanabilme becerisi.
No first half success with a, another show of strength. Milan looking pretty here at half-time.
Yani oyunun özeti diyebilirim. Yani çok erken attı kanka da.
two nil up.
Yani uf uf uf.
Oh, shooting chance!
De Ligt, Arnold, Maldini. Bu gol bak. Rijkaard, iyi pas. Maradona'ya. Maradona. Çıkarabilecek miyiz?
Deftly done.
Messi'ye doğru. Messi olmadı. Mbappe rahat pozisyon.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'ya yetiş, yetiş, tut. Ondan De Bruyne'ye. De Bruyne, De Bruyne.
And a shot!
Olmadı. Messi tekrardan baskı.
And that collected on the seat of his pants.
Ay, top alamadık ki Ronaldo. Top bizde.
Now it's Lewandowski.
Top bizde abi. De Ligt. Paolo Maldini'ye. Maldini. Maradona'ya.
Maradona.
Maradona. Çok iyi yere gönderdi. Trent.
Adventurous run from a defender.
Arka direk bomboş. Ortası gelmedi.
That's some tackle that. The ball's come loose and the chase is on.
Hata yapar. Hata yapar. Hata yapar. Çok rahat bir gol. Çok rahat bir gol.
Has a hit!
Resmen şiir gibi bir ortaydı. Lionel Messi üç sıfır.
And they are cruising away.
Trent Messi işbirliği ama çok güzel bıraktı ya. Çok tatlı bıraktı.
Now, looking back at that, that's how you play on decisive and ruthless with the finish.
üç hata yapacağını tahmin etmiştim.
I thought it was a Stunning, stunning breakaway.
Abi tutar ya.
Three without reply.
Tutar tutar De Ligt.
This is becoming a struggle.
Maldini, De Bruyne, Rijkaard, Maradona.
Maradona.
İyi pas.
Maradona drives it forward.
Messi.
And it's been given away.
Abi gidebilirdim ya. Çok güzel bir pas. Arka direk.
Buccaneering run from the defender.
Bu gol olsun. Ronaldo. Olmadı.
It's out for
Dışarıda oyun kafasından sekti. Leva. İndir abim. Olmadı Ronaldo. De Ligt.
Hoists it forward.
Maldini. Top bizde.
Well read, he sorted that out.
Donnarumma. Şimdi Alphonso Davies'i. Davies.
De Ligt.
Top bizde. De Bruyne. Sakin, sakin, sakin. Aslında baskıyı anlayabildiğim için biraz daha farklı oynamam lazım.
Some good work on the right flank. Now, what's next?
Asensio. Top gene bizde. Hemen oyna.
I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
Bak bu kontra kesin gol olmalı.
A couple of his teammates were very annoyed.
Uf. Yanlış oynadım be. Çok yanlış oynadım.
Looks to play him in, but uh, a minor communications breakdown.
Yalnız oyuncularım iyi olduğu için gerçekten kendime bir özgüvenim var ya. Hani şu takım bunu yapar gibi bir şey. Uy, çok iyi Davies.
It's played forward. Cut out in the nick of time.
Ya Gökhan, Gökhan, Gökhan.
It's one!
Yalnız çocuğun kaçırdığını.
Oh, extraordinary. Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
Çocuğun kaçırdığını kaçırmaması gerek. Abi kaç metrekare atamıyorsan ne diyeyim ya. Maradona ölmüş. Vallahi çok yorgun.
Milan get it back again.
Bizde gelen oyuncum yok mu?
Looked promising, but uh, eventually thwarted without doing any harm.
Yok. De Ligt. Sakin. Davies. İyi pas.
De Ligt cuts it out.
Arnold. Rijkaard. Ara pas deneyecek. Güzel. Ronaldo. Uy, ne gol yedik.
Lewandowski, it's one!
Abi bu çocuk gol kaçırma rekoru kırıyor.
Goes to show he is human after all. I really need to tell you, Peter, that it has to do better, especially from there.
Bu çocuk gol kaçırma rekoru kırıyor. Yapma abicim. Atman lazım. Atamayınca işte üç sıfır geriye düşüyorsun. Gerisi gelmiyor. Davies.
De Bruyne.
Ronaldo bak. Bak.
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
Davies abi sakin. Sakin. Sakin.
Davies.
Sakin abi. Çok iyi yere. Ronaldo'ya doğru.
Ronaldo provides an outlet.
Ronaldo. Maradona. Kaleci Courtois.
Standing save to keep that out.
Daha iyisini sanki yapabilirdim. Virgil.
Davies. Confirmation that there will be two minutes stoppage time.
Paul Pogba hata hata hata. Bunu çok yaptım bugün kardeşim. Trent. Bak kaçtı Messi. Çok güzel ama koşamıyor.
Tries lifting it over.
Ölmüş. Bitmiş. Ronaldo dört.
Chance! It's in!
Yani e, o kadar komik bir gol ki
Another goal in an awesome performance! They are in complete charge!
kelimeler tükendi, kelimeler.
Well, you've got to say the odds on him missing.
From there were very slim. Well, considering
Kendi kendime gol atacağım ya bir tane. Ay atmadık. Neyse yapacak bir şey yok.
So that's it. It is all over.
Arkadaşlar güzel bir video oldu. Güzel bir içerik oldu.
Milan
dört sıfırlık rahat bir galibiyet. Umarım beğenmişsinizdir.
side was the only side they put on the field without scoring.
Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.